Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Öncelikle herkese geçmiş olsun. ÖSYM, EKPSS, kura ile engelli kamu personeli yerleştirme sonuçları az önce açıklamış oldu. An itibariyle açıklamış oldu arkadaşlar. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Kazananlara canı gönülden tebriklerimi sunuyorum. Kazanamayan dostlarımız lütfen üzülmesin. Sıkı bir şekilde derslerini çalışsın. Daha iyi noktaya gelebilmek için elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışsın sevgili dostlarım. Evet, biliyoruz rakamlar çok düşüktü. Rakamlar çok azdı. Az bir alım oldu. Bizler canı gönülden isterdik ki 10.000'e yakın bir alım olsun. Bunun için etkinlikler düzenleyeceğiz. En yakın sürede etkinliklere başlamış olacağız. Twitter'dan olsun, Instagram'dan olsun, farklı farklı yerlerden olsun. Yani bizler sesimizi duyurmaya çalışacağız. EKPSS dostlarımız için en iyi sonuçları elde edebilmek için, en iyi rakamları elde edebilmek için elimizden geleni yapmış olacağız. Tabii bu süreç içerisinde sadece atanmak yetmez. Ders çalışıp iyi bir puan almak da önemli. Sizler de en iyi şekilde derslerinizi çalışın. En iyi şekilde en iyi noktaya gelmeye çalışın sevgili dostlarım. Zaten 2022 yılında yapılacak olan EKPSS sınavı için de elimizden geleni yapacağız. Ben bu kanal üzerinden de yine genel kültür konusunda sizlere en iyi şekilde yardımcı olmaya çalışacağım sevgili dostlarım. Tekrardan kazanan arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Kazanamayan dostlarımıza da geçmiş olsun. Lütfen kendinizi üzüp harap etmeyin. Sizler iyi bir puan almışsanız zaten Allah'ın izniyle ikinci atamada gidersiniz diye umut ediyoruz sevgili dostlarım. Tabii bu güzel bir kontenjan dahilinde olacaksa inşallah güzel bir yere atanmış olursunuz sevgili dostlarım. Bir dahaki videolarda Allah'ın izniyle EKPSS artık ders çalışma sürecine girmiş olacağız. Her şey tekrardan gönlünüzce olsun. Sevgili dostlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.